Merhabalar, bir nokta yedi uygulamalar, bir yedi bir T V resim tüpü, katot ışın tüpü de diyebiliriz. Bu görmüş olduğunuz sistem yüz yılı aşkın bir süre tüplü televizyonlarda kullanıldı. Benzer şekilde uzun yıllar boyunca tüplü monitörlerde de bu sistemi kullandık. Şimdi burada çalışma mantığını bizi ilgilendiren kısmıyla anlatacağız. Çalışma mantığına geçmeden önce malzemelerimizi tanıyalım. Isıtılmış filamentimiz var. Bu elektron kaynağı sağlamakta. Isıttığınızda bu filamenti elektronlar açığa çıkıyor, boşa düşüyor ve anot tarafından çekilerek bu hat boyunca floresan ekrana çarpıp görüntü oluşturuyor. Katot kısmımız ve anot kısmımız var. Burada da bu iletkenlere biz gerilim uyguluyoruz. Şu şekilde anot kısmı artı kutup, katot kısmı eksi kutup uyguluyoruz ve bu gerilim yüksek gerilim. Yani yirmi beş kilovolt seviyelerinde, otuz kilovolt seviyelerinde yüksek gerilim uyguluyoruz. Daha sonra yatay saptırma plakalarımız var. Gelen elektronların girdiği noktadan çıktığı noktaya kadar yatayda şu şekilde ya sola doğru ya sağa doğru sapmasını sağlıyor elektronların. Daha sonra çıktıktan sonra dikey sapma plakalarına geliyor. Dikey sapma plakaları da uyguladığınız elektrik alan şiddetine göre ya aşağı yönlü ya da yukarı yönlü elektron sapmasını sağlıyor. Çıktıktan sonra en son sapmış bir şekilde artık hangi noktaya vurmasını istiyorsanız gelen elektrik sinyaline göre o yöne doğru hareket edip oraya çarptırıyoruz. Buraya çarptırıyoruz ve ekranın tüm yüzeylerine bu şekilde çarptırılıyor ve görüntü oluşuyor. Çalışma mantığına geçersek aslında kısaca değindik. Anot ve katot kısımlarına gerilim uyguladığımızda filamentimiz ısınıyor ve elektronlar boşa düşüyor. Boşa düşen elektronlar eksi yüklü olduğu için, anotta artı yüklü olduğu için kendine doğru çekiyor. Çektikçe hızlanıyor. Tam bu orta noktadan artık geçerek boşa düşüyor. Yani buraya kadar hızlanarak geliyor. Belli bir hıza ulaşıyor. Artık bu noktadan sonra da sabit hızla devam ediyor. Yani floresan ekrana kadar sağ yönlü sabit hızla devam ediyor. Yatay saptırma plakalarında buraya eksi olduğu için bu yönde bir elektrik alan uyguluyor. Dolayısıyla elektron girdiği noktadan çıktığı noktaya kadar şöyle size doğru şu yönde yani şu artı tarafa doğru sapıyor yatayda. Ancak tersi olamaz mı? Burası artı, burası eksi olursa bu sefer elektrik alan bu yönde olacağı için bu sefer sola doğru sapmaya başlıyor. Yani artık sizin floresan ekranda hangi yatayda, şu yatayda nereye sapmasını istiyorsanız o derece bir elektrik alan şiddeti uyguluyorsunuz ve o yönde bir elektrik alan şiddeti uyguluyorsunuz. Bu yatayda istediğiniz kısma çarptırıyorsunuz. Daha sonra yatayı geçtikten sonra dikey kısımda sapmalar oluşacak. Bu yönde artı olduğu için elektrik alan yukarı yönlü olursa elektrik, elektronumuz da girişten çıkışa kadar aşağı yönlü sapmaya başlar. Tam çıktığı noktadan da sonra artık sabit hızla, yatayda da sabit, dikeyde de sabit hızla devam edip istediğiniz noktaya çarptırıyorsunuz. Tabii bu bir noktaya çarpılmış bir durum. Buradaki artık yatay ve dikey sapma plakalarını istediğiniz sinyallerin gelişine göre, yani bir kameradan çıkan optik görüntüler elektrik sinyallerine dönüşüyor. Elektrik sinyalleri de oluşmasını istediğiniz görüntüye göre yatayda ve dikeyde belli bir oranda saptırılıyor ve şu ekranın tüm noktalarına elektronlar çarparak bir görüntü oluşuyor. Bir aydınlanma, bir görüntü oluşturuyor ve bunlar mikrosaniyelerde, yani çok kısa sürelerde gerçekleşiyor. Yani ilk elektronu çarptırdıktan son elektronu çarptırana kadar mikrosaniyeler geçtiği için gözünüz de onu algılamıyor. Gözünüz sanki elektronların hepsi aynı anda çarpmış gibi görünüyor. Dolayısıyla siz bu görüntüyü ancak saniyeler seviyelerinde algılayabiliyorsunuz ve görüntü bu şekilde oluşuyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.